Herhalde uzun zamandır yayın yapmıyorum. Bir de bir şeyi açıklayacağım. Herkes bir gelsin. Gelenler, yeni gelenler hoş geldiniz. Chat'i şu an okuyamayacağım. O birazdan okumaya başlayacağım, bekleyin. Ne oluyor oğlum? Dur arkadaşlar. Bir ses geldi telefondan. Yani ben chat'i e, farklı cihazdan okuyorum da. O yüzden. E, aleykümselam civciv Dynamike. Bul kasacağım biraz çünkü tekte harita bu güzel yani. Güzel harita olduğu için bul kasılır diye mantık umuyorum. Uzun zamandır yayın çekmiyorum. Özlemişsinizdir herhalde. Aleykümselam Mami, hoş geldin. Ben tek kasacağım, haberiniz olsun. Şöyle rahatsız etmeyi de açtım mı? Aynen. Rico'ma bak. Bakayım. Bekle, korunuyorsun burada. Rico tamam. bin otuz kupa. bin otuz yediden düştü tam. Sağlık olsun. Ben de aha Kedlo tabi tabi. Tamam, hoş geldin Kedlo. Ben tek kasacağım Kedlo. Aleykümselam gelsin. Ee, kitin hilesi var. Tamam Civciv Dynamike. Olabilir. Ama o bayağı iyi ya. Atıcı oluyorsun böyle. Hayalet gibi gidiyorsun. Eyvallah Mami. Şimdi tek kasacağım. Ee, size bir şey diyeceğim. Ben yeni bilgisayar aldım bir tane. Şu an tabii tabletten çekiyorum da. Artık yayınlar oradan gelsin mi? Chat böyle sol altta gözükecek. Bir uygulama indirdim. O B S Studio diye. Sol altta işte chat falan gözükecek. Ee, kamera alırsam webcam yüzüm falan da gözükecek yayında. Ondan sonra farklı oyunlar da çekebilirim. İsim vermeyeyim de yani ee, desem mi? Spoiler vereyim mi? Oyunların isimleriyle alakalı. Spoiler vereyim mi? Oradan da tabii Brawl Stars şeyleri çekerim. Yayınları. Yani burada tek bir uygulama var, Streamlabs. O da arada sırada gidiyor. Aha Kor- Kerem'i gördüm. <laughs> Kerem bak seni çizdim. Yok Minecraft yok yok Minecraft yok. Ama indirebilirim T-Launcher'ı.
Neler var? Ee, G T A beş aldıydım Steam'den. Ama Steam'dekiler de o hiç ucuz değil. G T A beş var. Yayın çekerim ama onlar telif yer yani. Ara görev şey. Bazı sapık görevler var da bitirdim ben bir kere PlayStation'dan. Ee, dörtten. Bitirdim de Valorant gelebilir. Ondan sonra başka neyle gelir? Roblox çekmeyi düşünmüyorum ya. Ivan Muson'un indiriyor. Yok Hamzop bilmiyorum. Ben de iki kere indirmiştim ama e, hani nasıl yaparsan yap. iOS'lar şey böyle nasıl diyeyim? Ee, aklıma gelmiyor ağızdan çıksa. Şunlar bir kankiş olalım. Duralım vurma. Roblox yayını niye yapmam? Çünkü çocuk kitlesi oğlum var. Ondan sonra başka ne oyunlar vardı? Steam'den farklı paralı oyunlar bulursam indiririm bilmem. Yok Kedullah tek kasacağım. Ama oyunları söyleyeceğim diye pek ee, şey yapamadım. Odaklanamadım. Şimdi kupa kasacağım işte. Ee, belki yarından sonra bilgisayardan gelebilir. Biraz ayarlasam. Dur kanka S T hesabımda altmış iki K. Bu yayın benim Mortis kasık maçtan sonra. Dostum ben tek kasıyorum şu an. Ee, söyledim arkadaşlara da. Tek kasıyorum sen. Eymen profile bak. Ee. O ne? Erik Dalı oynayan bölüm sonu Rico mu lan o ne? Görünmüyor buradan. Göremiyorum. Aynen Kedullah evet. Evet. Çünkü bak tablet yüz yirmi F P S iken bilgisayarım yüz seksen F P S. Anladın mı? Da, yayınlar daha güzel grafikli olur o yüzden. Hem sizin için hem kendim için. Daha basit kupa kasarız. Durun oğlum durun durun. Baz gelecek şimdi. Light ışık yılı bitti şimdi bazı kaldı. Halay çeken Rico. Halay çekiyorum. Bilmiyorum ki. Ben göremiyorum buradan anlayamıyorum yani. Gel lan. Herife bak ya. Ultimi gösteriyorum. Var diyorum bak ulti var. Basılı tutuyorum. Adam hala atak yapıyor. Neyse. Kanka maçın bitince bakarsın. Tamam elli K olacağım bugün. Lorex yok yok. Ben elli K çok kasmıyorum. Tek kastığım için elli K biraz daha zor. Şu iki ve iki modlar gitmeden hani mesela iki ve iki knockout, iki ve iki savaş topu falan. Onlar gitmeden kasabilsem kasarım da işte.
dört yüz abonede soru cevap çekeceğim ha. Tekrar yani. Daha fazla soru sorarsınız herhalde. Bu sefer bak üç yüzdeki gibi yirmi soru demem. otuz kırk beklerim yani chat'e, o mesajlaşma yerine. Ya yorum yer, yorum yazacaksınız işte. Yani dört yüz abone olunca öyle az yorum bekleyemem. Ben beklerim bayağı yorum. Gel lan. Doktor Pro, benim I D'mi sana atsınlar. Göz, chat'e yazsınlar. Ee, sen at. Ben şu an yayında atamıyorum da kastığım için kupa. Hop aldım. Güzel. Melodians. Hey Tugante. Lili'yi görmedim ya. elli K'ya son altı yüz kupa. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Eymen cici bir şey. Ha göstereyim ya, boş ver. Doktor Pro sen at. Hemen maça gireceğim. Bir şey olmaz Doktor Pro. Sen yine sıfır kupa ol. Sorun olmaz. Yani benim arkadaşlık listem şey yani. Tabii çok dolunca aşağılardan başlayıp siliyorum arkadaşlarımı. Arkadaşlar ne? Kim oğlum? Kim lan? Ben bunu nasıl kabul etmişim? bin iki yüz otuz dört. Herhalde bilmem. Herhalde maç maç çıkmıştı. Fon ne tövbe estağfirullah. Ne diyorsun oğlum ya? Tövbe tövbe. İsime bak birader. Tamam Doktor Pro atar. Oha bin altın. Yes. Ya iki bin oldu ya. Ben iki bin sekiz yüz olmasını istiyordum oranın. iki bin sekiz yüz olacaktı. Ben şey yapacaktım. Fenge. Aa, açmışım lan. Ben Fenge hiperini ne zaman açtım? Fenge bana efsane stratejisinden hiper şarj çıkmıştı. Yükselteceğim diye hatırlıyordum. Max level yapmışız. Tamam. Tamam. Onun şeyi bitti. Ben Brock'u on seviye yapacağım. Hemen Brock gel bakayım. Tamam Brock. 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 Tamam eşyasını sonra alırım. Şunu alacağım. Şu postal Brock'u aldım o yüzden. Düşmüştü de o yüzden. Tamam Üzüler Rico zaten vardı da. Hangi, hangi takımlısın? Ee, yani söylesem Karşı taraflar abonelikten yok ya, siz öyle kişiler değilsiniz. Bir takım için aziz Allah, bir takım için siz yani beni satmazsınız diye düşünüyorum. Yani farklı takımlıyız. Ne var ki? Mesela Galatasaraylıyım. Evet. Aleykümselam T T M Ahmet. Kedullah Cornelius'la belki şeyi de yapabilirim. mister T V Man'i bir ara. Kedullah bir de kulübe de gelirsen yaparım. Belki Cornelius'la şeyi yaparım. mister T V Man'e moderatör. Ama bir ara bu yayın yapamam. mister T V Man gelmedi ya. İkisinin olduğu bir yayında. Zaten Cornelius'un <laughs> olmadığı yayın yok da. Şey editle uğraşıyor mister T V Man. Çok editle uğraşıyor. Bir de bir edit için çok saat harcıyor. Ama iyi de yapıyor yani. Aha orada. Yesene. <laughs> Shelly'nin ulti, ultisi olmadığı sürece Bull'la dalırsanız sıkıntı yok. He, ultisi var mı? Yani şu kalkan yıldız gücünü alın. O zaman sıkıntı olmuyor. Güvenin bana. Bull Shelly'yi kandırırlar. Hayır. Alimadey. Hayır. Olamaz. Alimadey tutturu. Aa dur. Şarkı söylemeyeyim. Ezan okunuyor. Ben birazdan ezan için yayını kapatacağım. Bir de ezandan sonra biraz da ödev yaparım. Şiir mi yazacakmışız yirmi üç Nisan için işte bir şeyler. Ben birazdan namaz kılacağım. Hatta bu maçtan sonra ben bir yayını kapatırım, namaza giderim, gelirim. Tamam. Bu yedi kişiyi yine yayında göreceğim ama. Yani bu yayını izleyenler tekrar o yayında geri dönsün. Çünkü anam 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 dur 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 dur. Hole mole. Ya gitti ki ya. Aleykümselam. Kedulla. Amin Kerem. Eyvallah. Aa dört kupa kalmış. dokuz yüz yapacağız bunu da. Tamam. Siz gelirsiniz. Ee, ben o zaman yayını kapatıyorum. iki ve iki kasabilirim maksimum, bilmiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve...